Merhaba, iyi günler. on altı Ağustos iki bin yirmi üç. Bugün değerli gazeteci Samandağ Gazetesi'nin sahibi Sahiye Say. Tarih sıfır dokuz Ağustos iki bin yirmi üç Çarşamba, sayı altı bin iki yüz yedi, yıl otuz beş. Değerli bir gazete, yerel gazetenin sahibi. Bu kitapların da ayrıca sahibi. Pek çok ödüllü kitabı var. Çok başarılı bir kalem ve son kitaplarından Sihirler. Sahiye Say. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur lütfen.
Ben bir şeye söylemek bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben gazeteyi ta ilk ben gazeteyi açtım. Ee, son günlerde e, Şahin Say, ben onu küçüklüğünden beri okuttum ve şu anda kendisi Mustafa Kemal Üniversitesi'nde gazeteyle ilgili ve ben şu anda e, onu e, e, gazete sahibi olarak ben onu verdim çalıştırsın diye. E, eğer güzel şeyler yaparsa e, onu devam ettireceğim. E, ben gene bu gazetenin e, her şeyinin peşindeyim yani. Yine bırakmıyorum hiçbir şeyi. Ama insanlar biraz daha çalışsınlar, daha öğretsinler, daha iyi şeyler yapsınlar diye bu imkanı sağladım.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Yerel gazeteci, ödüllü bir hanımefendi, başarılı bir e, gazete sahibi ve akademisyen, aynı şekilde okulundan mezun. Nasıl karar verdin Şahiye Hanım? Yani okuldan kendi memleketinde gazete çıkarmaya büyük bir cesaret.
Evet, ben aslında ben Ankara Siyasal Basın Yayın mezunuyum. Ee, ben kendi kendime düşündüm. Hatay'da özellikle kadınlar çok ezilmiş. Özellikle eski şeylerde daha fazla. Ben insanları bir aşamaya getirmek için mücadele etmek istedim. Ve Hatay'a gidip gazete açalım. Gazeteyle bu şekilde bu sorunu insanlara daha yakın sorunlarını çözerim diye düşündüm ve gazete açtım. Samandağ Gazetesi'ni ben kurdum. Ve onu gazete gazete çalışmaları olduktan sonra insanlar akın akın e, gazeteye geldiler. Ben çok şaşırdım. E, gerçekten başa, başarıydı e, ve kadınlar daha güzel şeyler olmaya başladı. Özellikle kadınlar, kadınlar da ve ben çok mutlu oldum. İnsanlara bir şey yapmak, üretmek, güzel şeyler yapmak bana mutluluk getirdi.
Tebrik ederim. Yani büyük bir yol. Kaç yaşında oldu gazete?
Şu anda yani e, bin dokuz yüz seksen sekizde kurduk gazeteyi. E, şu, şu anda gazete yirmi beşinde e, yine gazetenin kuruluş yıl dönümü yirmi beş e, Ağustos'un yirmi beşinde gazetenin kuruluş yıl dönümü.
Oo, gelmiş
Evet, e, evet. E, ben gazete, evet, gazetede çalışan çocuklar da e, yine çok mücadele ediyorlar.
otuz beşinci yıl.
Yine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben de mutlu oluyorum bu şekilde. Ben aynı zamanda on altı tane ödülüm var Türkiye çapında. Ben çok çok sevdiğim bir meslek, meslek aynı zamanda. Ama işte Ankara'ya gidip bir ödül daha alacaktım bu Reyhanlı'yla ilgili. Ben Suriye'ye gittim, işte Reyhanlı'ya gittim. O zaman baya, bayağı sorunlar vardı. Ve e, ben e, Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nde ödülü ödül vereceklerini söylediler. Ben de e, gideceğim zaman ters yönden biri e, benim hayatımı etkiledi. E, bütün konuşmaları etkiledi. Ama gene ben mücadele edip bir aşamaya gelmeye çalışıyorum.
Yani ters yönden trafik kazasını söylemek.
Evet, ters ters yönden.
Evet, ters yönden geri geri gelen bir taşıt Sayın Şahiye Sayın'ın üstünden geçti.
Evet, ters. Evet, kesinlikle.
Evet, öyle bir kaza oldu, geçmiş olsun. Bu Reyhanlı'daki konu biraz temizleyebilir misin? Netleştirebilir misin? Yani bomba mı patladı? Bombadan önce miydi? Bombadan sonra mıydı?
Ya o zamanlarda bayağı e, şey sorunlar vardı. O, o iki bin on üç, iki bin o tarihlerde e, bayağı özellikle Reyhanlı ve e, Suriye'de işte bir takım şeyler vardı.
Evet.
Ben de e, en güzel şeyi bulmak için, mücadele etmek için e, bayağı uğraştım ve e, en güzel e, en güzel bir şekilde e, bu haberi yaptım ve bana ödül verdiler.
Evet.
Ama işte ben gideceğim zaman böyle bir e, şey ya e, çok e, beni etkileyen bir şey oldu bu kaza. Kaza hayatımı çok etkiledi. Ama gene mücadele ediyorum ve şu anda ben e, kazadan sonra üç tane kitabım da oldu.
Güzel.